Dünya üzerinde gizemli geçitlerden bahseden pek çok efsane var. Peki bu hikayeler sadece hayal gücümüzün bir ürünü mü, yoksa bilinmeyen bir gerçeğin yansıması mı? Bugün sizi boyut kapıları olarak bilinen bu gizemli fenomenin kökenlerine götüreceğiz. Stonehenge. Efsanelere göre bu taş çember başka bir dünyaya açılan bir kapı olabilir mi? Ya da bu iddialar antik toplumların doğayla bağını daha derin bir anlamda açıklama çabası mı? Hayu Marka Geçidi. Efsaneye göre bu taş kapının bir anahtar aracılığıyla yıldızlara açıldığına inanılıyor. Ve Bermuda Şeytan Üçgeni. Gemilerin ve uçakların ortadan kaybolduğu bu bölge, acaba başka boyutlara açılan bir kapı mı? Bu sorular hem bilim insanlarının hem de mitolojistlerin zihnini yüzyıllardır meşgul ediyor. Mitolojik hikayeler boyut kapılarına dair ilk ipuçlarını sunuyor. Eski Yunan mitolojisinde Hades'in kapısı, ölüler diyarına bir geçit olarak tasvir edilir. İskandinav mitolojisinde ise Bifrost Köprüsü, tanrıların dünyası, Asgard'ı insan dünyasına bağlayan bir geçittir. Bu hikayeler sadece fantastik anlatılar mı, yoksa kadim medeniyetlerin kozmik geçitlere dair inançlarının sembolü mü? Modern bilim, boyut kapılarına dair mitleri açıklığa kavuşturmak için çaba gösteriyor. NASA, dünyanın manyetik alanında Güneşle birleştiği noktalarda portalların oluşabileceğini öne sürüyor. Bu geçitler, iki gerçeklik arasında geçici bağlantılar kuruyor olabilir mi? CERN'deki bilim insanları ise parçacık hızlandırıcılarla evrenin temel yapı taşlarını araştırırken boyutlar arası geçişlerin teorik temellerini test ediyor. Gördüğünüz gibi boyut kapıları kavramı mitlerden modern bilime kadar uzanıyor. Ama bu sır perdesini aralamadan önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarda bu konuyla ilgili düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Belki de gerçeği birlikte keşfedeceğiz. İyi seyirler dileriz. Tarih boyunca insanoğlu evrenin bilinmeyen sınırlarını anlamaya çalıştı. Mitolojiler bazen hayal gücünün, bazen de bilinmeyen bilimsel gerçeklerin bir yansıması olabilir mi? Antik çağların hikayelerinde başka boyutlara açılan geçitlerden bahsedilir. Gelin bu anlatıların izini birlikte sürelim.
Mezopotamya'nın efsanelerinde tanrıların yaşadığı yer ile insanların dünyası arasında kapılar olduğu söylenir. Sümer mitolojisinde bahsedilen Ölüler Diyarı bu kapılardan geçerek ulaşılan bir bölgeydi. Bu hikayeler yalnızca ölümden sonraki yaşamı açıklama çabası mı, yoksa antik toplumların başka gerçeklikleri anlama girişimi mi? Eski Mısırlılar için Duat, ölülerin ruhlarının tanrılarla buluştuğu bir öte dünya olarak tanımlanırdı. Piramitlerin içinde ruhların geçişine rehberlik eden metinler bulunur. Bu rehberlik metinleri başka bir boyuta erişimin sembolik bir anlatımı olabilir mi? Peru'da Hayu Marka geçidi olarak bilinen bu devasa taş kapı, bir efsaneye göre antik bir rahibin altın bir diski kullanarak yıldızlara doğru bir geçit açtığı yer olarak bilinir. Yerliler bu kapının bir tanrı geçidi olduğunu iddia ederler. Ancak modern bilim için bu yapı yalnızca bir taş yontusundan ibaret. Türkiye'nin Tarsus ilçesinde yapılan kazılarda boyutlar arası bir kapı olduğu iddia edilen kalıntılar bulundu. Bu kalıntılar antik bir enerji mekanizmasının parçası olabilir mi? Yoksa bu modern hikayelerin arkeolojiye kattığı bir yorum mu? NASA'nın dünyanın manyetik alanı üzerinde yaptığı çalışmalarda ortaya çıkan portallar teorisi bu gibi yerlere yeni bir perspektif kazandırıyor olabilir. İskandinav mitolojisindeki Bifrost Köprüsü, tanrıların dünyası Asgard'ı insan dünyasına bağlayan bir geçittir. Bu köprünün anlatısı yalnızca tanrılar arasında değil, iki farklı boyut arasında kurulan bir bağdan bahseder. Aztek mitolojisinde ise güneş kapıları olarak bilinen semboller bu dünyadan öteye bir yolculuğu simgeler. Mitolojik hikayelerde geçen kapılar, bugün bilimsel olarak tartışılan solucan delikleri ile benzerlik taşıyor. Solucan delikleri, uzay zamanı bükerek iki farklı noktayı birbirine bağlayan teorik geçitlerdir. Kadim insanlar belki de bugün bilimle açıklamaya çalıştığımız bu fenomenleri başka sembollerle anlatıyordu. Evrende ne kadar küçüğe bakarsak, o kadar büyük sorularla karşılaşıyoruz. Uzayın sonsuzluğu, zamanın bükülebilirliği ve belki de evrenlerin sonsuz çeşitliliği. Bilim bu konuları anlamaya çalışırken zihnimizi aşan gerçekliklerle yüzleşiyoruz.
Fizik bilimi, evrenin üç uzay ve bir zaman boyutundan oluştuğunu açıklar. Ancak bu, gerçekliğin yalnızca yüzeyidir. Sicim teorisi gibi modern fizik kuramları, evrenin on bir boyuttan oluşabileceğini öne sürer. Bu boyutlar, bizim bildiğimiz uzayın ötesinde, mikroskobik seviyelerde sıkışmış olabilir. Örneğin bir sicim telini düşünün. Dışarıdan düz bir çizgi gibi görünse de yakından bakıldığında dairesel kıvrımlar içerir. Belki de bizim evrenimiz çok daha geniş bir boyutlar ağı içinde yalnızca bir kıvrımdır. Solucan delikleri, uzay zamanın iki noktasını veya farklı evrenleri birbirine bağlayabilen teorik köprülerdir. İlk kez Einstein ve Rosen tarafından matematiksel olarak önerilen bu yapılar, gerçeklikte bir kestirme yol oluşturabilir. Ancak kararsız ve aşırı küçük boyutlarda oldukları için şimdilik bir gözlemle doğrulanmamışlardır. Günümüzde bu yapıların stabil hale getirilebilmesi için negatif enerji gibi egzotik maddelerin gerekli olduğu düşünülüyor. Paralel evrenler fikri, kuantum mekaniği ve kozmolojik teorilerden beslenir. Kozmik enflasyon modeli, evrenimizin başka evrenlerle iç içe geçmiş bir yapının parçası olabileceğini önerir. Belki de başka bir evrende siz tamamen farklı bir yaşam sürüyorsunuzdur. Hugh Everett'in çoklu dünya hipotezi ve Einstein'ın görelilik teorisi bu fikrin matematiksel temellerini oluşturur. Ancak paralel evrenlere dair herhangi bir doğrudan kanıt henüz bulunmamıştır. Bilim insanları solucan deliklerini gözlemlemek, paralel evrenlerin izlerini bulmak ve boyutları anlamak için yeni teknolojiler geliştiriyor. Özellikle uzaydaki kara delikler ve onların etrafındaki davranışlar bu sırları çözmek için ipuçları barındırabilir. Hatta Hawking, kara deliklerin bir diğer evrene açılma ihtimalini bile gündeme getirmişti. Bilim ve hayal gücü arasındaki sınırlar her geçen gün daralıyor. Boyutlar, evrenler ve solucan delikleri yalnızca kuramsal kavramlar gibi görünse de bir gün bu teorilerin gerçeğe dönüşmesi mümkün olabilir. O gün geldiğinde evrenin sırlarını açığa çıkarmak için kim bilir hangi kapılardan geçeceğiz. Modern çağ, bilimsel gelişmelerle hayallerimizi gerçeğe dönüştürmeye devam ederken, insanlığın kolektif bilinçaltında hala çözülemeyen sırlar yatıyor. Kimileri boyut kapılarının geçmişte mitlerle anıldığı gibi günümüzde de varlığını sürdürdüğünü, hatta paranormal fenomenlerle bağlantılı olduğunu iddia ediyor.
Tarsus'ta bir arkeolojik kazıda boyut kapısı olarak adlandırılan gizemli bir yapının bulunduğu ve bu bölgeden on beş arkeoloğun kaybolduğu iddiaları ortaya atılmıştı. Halk arasında bu bölgenin enerji merkezi olduğu, farklı boyutlara geçişlerin mümkün olabileceği konuşuluyor. Paranormal hikayeler bu bölgedeki kazıyı dünya çapında bir merak konusu haline getirdi. Başka bir olay ise İstanbul'daki Kapalı Çarşı'nın Cevahir Bedesteni'nde geçtiği söyleniyor. Burada yalnızca bir grup insan tarafından bilinen ve zaman dilimlerine açıldığı düşünülen bir portal bulunduğu iddiaları, tarihi mekana dair sırları daha da derinleştiriyor. Amerika'dan Hindistan'a kadar uzanan paranormal olaylar arasında boyut kapıları ile ilişkilendirilen birçok hikaye bulunuyor. Özellikle bin dokuz yüz kırklarda kaybolan ünlü bir pilotun Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki bir anomali yüzünden başka bir boyuta geçtiği rivayet edilir. Bu bölgede yaşanan uçak ve gemi kaybolmalarının boyutlar arası geçişlerle açıklanabileceği teorisi hem bilim insanlarının hem de paranormal araştırmacıların ilgisini çekiyor. İnanışlara göre aynalar yalnızca bir yansıma aracı değil, aynı zamanda farklı boyutlara açılan kapılar olabilir. Türkiye'de bazı gelenekler özellikle akşamları aynaya bakılmaması gerektiğini söyler. Bunun arkasındaki sebep, aynaların cinler ya da diğer varlıklarla iletişim kurma aracı olarak kullanıldığına dair inançtır. Bilim dünyası ise bu iddialara genellikle mesafeli. Ancak kuantum mekaniği, paralel evrenler ve çoklu boyutlar gibi konular üzerinde çalışan bilim insanları, bu tür geçişlerin teorik olarak mümkün olabileceğini öne sürüyor. Ancak elimizdeki paranormal hikayelerin çoğu hala bilimsel olarak açıklanamamış durumda. Tüm bu hikayelerin gerçek mi yoksa yalnızca hayal gücümüzün birer ürünü mü olduğunu anlamak için daha çok araştırmaya ihtiyacımız var. Boyut kapıları, bir evrenden diğerine geçiş yapmayı mümkün kılan teorik yapılar mı, yoksa insan zihninin sınırsız hayal gücünün bir yansıması mı? Modern bilim bu konuyu incelemeye devam ederken, felsefe ve insanlık tarihi bize çok daha derin bir perspektif sunuyor. Peki bu kavramlar insanlığın varoluşuna ve anlam arayışına nasıl ışık tutuyor? İnsanlık, tarih boyunca sınırlarını zorlamayı ve bilinmeyeni keşfetmeyi amaçladı. Bu dürtü, mağara duvarlarına çizilen resimlerden uzayın derinliklerine gönderilen uydulara kadar her adımda kendini gösterdi.
Boyut kapıları gibi kavramlar hem fiziksel hem de metaforik anlamda sınırları aşmanın bir sembolü olabilir. Tıpkı mitolojilerde tanrılara ulaşmaya çalışan kahramanlar gibi biz de evrenin derinliklerini anlamaya çalışıyoruz. Felsefe, zaman ve mekan kavramlarını anlamlandırmaya çalışırken boyutların ötesini düşünmeye başlamıştır. Antik Yunan'da Platon, mağara alegorisi ile algıladığımız dünyanın ötesinde bir gerçeklik olduğunu öne sürmüştü. Descartes, gerçekliği yalnızca zihnin bir ürünü olarak sorgularken, Kant mekan ve zamanın insan zihninin inşası olduğunu savundu. Eğer başka bir boyut varsa, bu boyut yalnızca bilimsel değil, aynı zamanda felsefi bir devrim de yaratabilir. Pek çok dini ve spiritüel öğreti, boyutlar arasındaki bağlantıyı sembolik bir dilde anlatır. İslam'da Miraç hadisesi, bir insanın dünya ile ilahi boyut arasında bir yolculuk yapabileceğini gösterir. Budizm ve Hinduizm, insanın meditasyonla farklı gerçekliklere ulaşabileceğini öne sürer. Belki de boyut kapıları, insanın evrenle derin bir bağ kurma arayışının başka bir yansımasıdır. Boyut kapıları gerçek olsaydı, bu insanlık için hem büyük fırsatlar hem de tehlikeler getirebilirdi. Bilinmeyen bir boyuta adım atmak, yeni kaynaklara, bilgiye ve yaşam formlarına ulaşmamızı sağlayabilir. Ancak aynı zamanda bu, varoluşumuzu tehdit edebilecek riskleri de beraberinde getirebilir. Bilim kurgu yazarlarının bu tür temalara sıkça dokunmasının bir nedeni var. Bu konular, etik ve varoluşsal soruları kaçınılmaz olarak gündeme getiriyor. Fiziksel boyutların ötesine geçmek, belki de insanın kendi iç dünyasını keşfetmesiyle başlar. Psikolojide Carl Jung'un kolektif bilinç dışı kavramı, insanın zihinsel sınırlarının çok daha geniş olabileceğini gösteriyor. Gerçek boyut kapıları var olmasa bile, bu kavramlar insanın evrendeki yerini anlamlandırmaya yönelik bir metafor olarak sonsuz bir değere sahip. Boyut kapıları, insanlığın hayal gücünün ve bilimin bir kesişim noktasıdır. Fiziksel olarak var olup olmadıklarından bağımsız olarak bu kavramlar bize bir şeyi hatırlatır. Bilinmeyen her zaman keşfetmeye değer. İnsanlık için gerçek anlam, sınırlarımızı aşmaya duyduğumuz inançta saklıdır. Boyut kapıları. İnsanoğlunun hayal gücünün ürünü mü, yoksa evrenin saklı gerçeklerinden biri mi? Binlerce yıllık mitolojilerden modern bilime, paranormal iddialardan felsefi sorgulamalara kadar bu kavramın izlerini sürdük. Şimdi tüm bu keşifler ışığında en büyük soruya geri dönüyoruz. Boyut kapıları gerçekten var mı?
Bu yolculukta gördük ki boyut kapıları insanlık tarihinin her döneminde farklı bir anlam taşıdı. Antik çağlarda tanrıların dünyasına açılan kapılar olarak görüldüler. Orta Çağ'da dini ve mistik ritüellerin bir parçası oldular. Günümüzde ise kuantum fiziği ve paralel evren teorileriyle bilimsel bir arka plana oturtulmaya çalışılıyor. Platon'un mağarasından Mısır piramitlerinin sırlarına kadar pek çok efsane bu kapıları hem fiziksel hem de metaforik anlamda bir köprü olarak gördü. C E R N'deki deneyler, evrenin dokusunu anlamaya çalışan bilim insanlarının boyutlar arası geçişleri fiziksel bir olasılık olarak değerlendirdiğini gösteriyor. Ancak elimizde hala kesin bir kanıt yok. Modern dönemde Bermuda Şeytan Üçgeni'nden kapalı çarşıdaki efsanelere kadar anlatılan paranormal hikayeler, bu kapıların hala kolektif hayal gücümüzün güçlü bir parçası olduğunu ortaya koyuyor. Gerçek ya da mit. Belki de boyut kapıları, insanın kendini ve evreni anlama çabasının bir sembolüdür. Carl Sagan, biz yıldız tozundan yapılmışız demişti. Belki de bu toz yalnızca yıldızlardan değil, başka boyutlardan da geliyor. Gerçek şu ki, bu tür kavramlar bize bir şeyi hatırlatıyor. İnsanlık, anlam arayışında sınır tanımayan bir varlıktır. Elimizde kesin bir cevap olmasa da, boyut kapılarıyla ilgili her hikaye, insanlığın evreni anlama yolculuğunda bir durak gibidir. Belki de bu sorunun cevabı bilim, felsefe ve ruhaniyetin ortak çalışmasıyla bir gün ortaya çıkacak. Şimdi sıra sizde. Sizce boyut kapıları yalnızca bir efsane mi, yoksa gerçeğe dönüşmeyi bekleyen bir sır mı? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu yolculuk sizi etkilediyse, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni keşiflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.